Yani kıvamını göstermeye için pardon, ben şey yapmış olmuşum da.
Her evin vazgeçilmezi balın faydaları saymakla bitmez. Peki piyasadaki bal fiyatları ne durumda ve en çok ilgi gören bal hangisi? Gelin bal satıcısı Gaye Şenoğlu'ndan dinleyelim.
Her birinin aslında ayrı ayrı bir şeyi var balların ama ben bu sene mesela Covid'den hani işte şeyde keçi boynuzunu çok sattım. Gerçekten öksürüğü birebir kesen, çok iyi gelen mesela her müşterim teşekkürle bana geldi. Yani teşekkür ederim çocuklarımın da benim de öksürüğümü kesti diye. Ve eskiyi hatırlatan bana Geven balı, işte Erzurum işte, ondan sonra Rize Kaçkar. Geçen yıla nazaran ne artmadı ki bal fiyatı artması? Şöyle düşünün, bir arı ömrü boyunca bir çay kaşığı bal üretiyorsa hakiki bal, orijinal balın artması hiç artmadı bana göre. Genel olarak bir kavanoz, yani şu yarım kiloluk bir kavanoz işte şu bile 7,5 lira olduysa, kapağı hariç mesela 10 liraya çıkıyorsa bir kiloluk kavanoz ve ben buna yarım kiloluk veriyorum 250 lira. Bunlardan daha iyi düşünüyorum. Bunun maliyeti aslında bunun şeyi var, çıtası var, şuyu var, bu yol mesela. İşte diyelim ki ne bir Bingöl'den bal geliyor bana işte Bingöl yöresinden. Oraya bir araba kaça gidip kaça geliyor. Benzin fiyatları diyorlar yani her şeyi aslında benzin fiyatına bağlıyorsunuz. Aslında bağlamak gerekiyor. İşte bir yola gitmesi mesela işte 500 iken 1000 liraya çıktı bir yani %100 arttığı için oradan arılan bal alınıp gelmesi, işte gitmesi ve bunun için iki kere gidilmesi peşine işte gidiyor, bakımını yapıyor, koyuyor kovanı, sonra tekrar balı almaya gidiyor. O yüzden normal diyorum ben.
Ne var ya?
Şey yaptım.